Siberin Günlüğü.
Siberin Günü'nden herkese iyi haftalar. Ben Tuğba.
Ben Kerem.
Keremcim, nasılsın bu hafta?
İyiyim, gayet iyiyim. Bir hafta aradan sonra tekrar beraberiz. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkürler. Ne hazırladın bizim için bu hafta?
Bu hafta yine küçük küçük bir sürü haber beğendim. Seçmekte biraz zorlandım. Hatta demin sana kısaca bahsettiğim bir İspanya Kralı 5. Charles'ın 1500'lü yıllarda yolladığı bir şifreli mesaj çözülmüş. Nihayet kırılmış 500 yıl aradan sonra o dikkatimi çekti ama sonra bunları bir kenara bırakıp Togg'un da yakın zamanda Türkiye'de piyasaya çıkmasını düşünüp Amerika'daki bir araştırma kurumunun yaptığı bir araştırmadan bahsetmeye karar verdim. Bu araştırma elektrikli araç güvenliği hakkında değil ama elektrikli araç şarj ağının güvenliği hakkında. Yaklaşık 4 yıl boyunca 10 tane şarj istasyon merkezini test etmişler değişik araçlarla ve buradaki güvenlik açıklarını, bulgularını toplayıp sunmuşlar. Sandia bu arada ismi, Amerika'daki Sandia isimli kurum. Şimdi değişik atak vektörlerine bakmışlar. İşte araçla istasyon arasındaki bağlantının güvenliği, komünikasyonun güvenliği, işte genel kablosuz ağın güvenliği, şarj istasyonunun maintenance portu, o portun işte güvenliği, bakım portu, istasyonun arayüzü ne erişim ve onun güvenliği, bulut hizmetlerine erişim ve o bulut hizmetlerinin güvenliği vesaire. Bunların hepsini incelemişler. Sonuç olarak da buldukları bir ton bulgu var ve aralarında hiçbir bulgu beni şaşırtmadı. Çok kısaca özetlemek gerekirse de hepsi yıllardır alışık olduğumuz değişik test alanlarından, işte Internet of Things olsun, hatta web sitelerindeki açıklar olsun. Hep bu açıkların tekrar tekrar bu yeni sektörde karşımıza çıktığını görüyoruz. Birkaç tane örnek bulgudan bahsedeyim. Mesela yazılım tanımlı radyo ile işte SDR, Software Defined Radio ile 47 metre kadar uzaktan araçla istasyon arasındaki trafiği dinleyip kesmeyi, işte şarjı kesmeyi başarmışlar. iOS ve Android şarj app'lerini reverse engineering ile inceleyip orada bir takım hard-coded, yani yazılmış şifreleri ele geçirmişler ve yönetim arayüzüne erişmeyi başarmışlar direkt olarak. Bu istasyonlarının bazılarının yönetim panelinin direkt internete açık olduğunu bulmuşlar. Bazılarının ise web servislerinin, API'larının işte orada istasyona bağlanan laptopla erişilebilir halde olduğunu, yani tamamen olması gerektiği gibi kapanmadığını ortaya çıkarmışlar. İstasyonların konuştuğu bulut hizmetlerinin de bir sürü işte açıklar bulmuşlar. Özellikle kullanıcı giriş, authentication işte sürecinde açıklar varmış. Input validation, işte kullanıcı girdilerinin filtrelenmesi konusunda açıklar varmış. Yine web tarafından tanıdığımız şeyler. Ve hatta üretici firmanın daha sonra bu istasyonlara kolay erişim sağlayabilmesi için backdoor dediğimiz açık kapılar bile bırakılmış yani bu şarj istasyonlarında. Donanım tarafında ise daha Linux yüklü olan Linux versiyonlarının kernellerinin çok eski olduğu ve güvenlik açığı olduğu, USB portunun yine aynı şekilde ulaşılabilir olduğu. Yani ben laptopumla istasyona gidip USB'den bağlayıp oraya kendi yazdığım kötü amaçlı bir firmware'i bile upload edip çalıştırabiliyormuşum. Yani böyle şaşırtmayan standart şeyler bulmuşlar. Bundan bir sene daha öncesine gidersek de 2021 Mayıs'ta sanırım Asya'daki Black Hat konferansında Asyalı araştırmacılar bu konuyu biraz değinmişlerdi ve yine çok basit 50 dolarlık bir Raspberry Pi bilgisayarıyla kendi araçlarına bedava şarj yükleyebildiklerini söylemişlerdi. Yani bu konu çok aktif, sürekli açıklar bulunuyor. O açık kapanmıştı tabii ama şimdi 4 senenin sonucunda yine hala işte çok basit şeylerin olduğunu görüyoruz. Bu araştırma şirketinin Sandia'nın amacı aslında biraz da şuna cevap vermekti. Hani basit açıklardan, klasik hangi basit açıklar vardan ziyade bizim ülkemizin işte Amerika'nın elektrik ağına ya da genel olarak altyapısına zarar verebilecek saldırılar gerçekleşebilir mi bu elektrikli araç ağı yüzünden? Verdikleri cevapta aslında bunun çok kolay olmayacağı ama önümüzdeki 10-15 yıl süresince bu saldırganların buraya odaklanabileceğini ve bu tarz hani bütün elektrik şebekesini etkileyecek çeşitlilikte saldırılar yapabileceklerini söylemişler. En son olarak da şunu söyleyeyim, hani bütün bu araştırmanın sonucunda bir tane best practice, işte ne yapmalıyız, nasıl düzeltmeliyiz, nasıl çalışmalıyız tarzı bir renkli tatlı bir PDF hazırlamışlar büyük raporların eşliğinde. Ona da hani ilgisini çeken insanların bakmasını tavsiye ederim. Son olarak da bu haberin sonunda bir, şimdi bu Amerika'daki durum, bir de İngiltere'deki durum nedir diye bir cümle vardı. İngiltere geçen sene ya da bu sene bir kanunda bir düzenleme önerisi getirmiş. Elektrikli şarj istasyonlarının güvenlik önlemleri olarak ne yapması gerektiğine dair. Ve gelecek sene de bu yürürlüğe gelecekmiş bu düzenleme. Yani biraz daha sanki bir adım daha öndelermiş gibi gözüküyor. Ama pratikte nasıl bilemiyorum. Ben de şu an elektrikli bir aracım yok ama seneye alırsam, hani biraz böyle kaşınırsam biraz incelemeye başlayabilirim.
Evet, ilk etapta sen anlatırken <clears throat> bu istasyon bazında sanki o istasyonda başlayıp o istasyonda kalacakmış gibi algılanıyor aslında ama bu da bir network yani hani onu gözden kaçırmamak lazım.
Hı hı.
Sonuçta hepsi kritik altyapı baktığımız zaman. Yani bugün işte Colonial Pipeline olayına neler, olayın ne boyuta gittiğini hiçbirimiz unutmadık. Tarihin en büyük fidye saldırılarından bir tanesiyle karşı karşıya kalmışlardı. Orada da hani bütün araçlar elektrikliye dönmemişken şu anda sanki çok kritik bir durum değilmiş gibi gelebiliyor kulağa ama aslında öyle değil. Yani hani araçlar hızlıca bir şekilde enerji altyapısından faydalanabilir noktaya gelecek. Bunlar enerji altyapısı olarak altyapı üreticileri, kritik tedarikçiler etkilenebilir olumsuz olarak veya işte en basit ihtimalle istasyonlar çalışamaz hale gelebilir.
Eğer varsa işlenen orada araç verisi, ödeme verisi vesaire application'lardan bahsediyorsun. Sanıyorum bunlar ödeme amacıyla da ya da işte aracın ne kadar yüklendiği vesaire, ne kadar süre götüreceği o aracı gibi bir takım bilgilerin takibi için kullanılıyor olabilir. Orada kişisel veriler işleniyor olabilir. İşte plakalar ya da işte sahiplik bilgisi vesaire gibi, kullanıcı bilgisi, sürücü bilgisi gibi. Ödeme bilgisi yine aynı şekilde işleniyor olabilir. Dolayısıyla olayın boyutları çok farklı yerlere gider burada.
Evet, hani
Ama işte her zamanki gibi hani dizayn yaparken çok iyi mühendislik harikaları çıkarıyoruz da security by design kısmını maalesef hala atladığımızı görüyoruz. Yani bahsettiğim bulgular aslında son derece basit, bizim yıllardır bildiğimiz şey. Yani bize basit gelen zaten hani varlığını bildiğimiz riskler.
Aynen.
Çok risklerle.
Evet, aynen. Bir de direkt insanlara saldırıda bile kullanılabilir. Hani mesela Togg'un gelmesi, mesela Togg belki de devlet dairelerinde, devlet adamları tarafından kullanılmaya başlanacak, belki de yayılacak.
Kesinlikle.
Hani bu saldırılardan biri mesela hani şarjı kesmekten tam zıttı fazla şarj vermek gibi bir saldırıda kullanılabilirse bu sefer arabanın patlatılması gibi durumlar bile ortaya çıkabilir.
Evet. Aynen öyle, Allah korusun. Çok ciddi sonuçlar olabilir, evet.
Yani çok tehlikeli.
Zaten Connected Car dünyasında hani bunu yıllardır biliyoruz. Pek çok testini de seyrettik biliyorsun yani. Hani çok ünlü markaların araçlarının nasıl işte testlerde hacklenebildiğini falan hala biliyoruz. Ve oradaki açıklıklarda da hala aslında yaşıyoruz bir parça. Dolayısıyla burada da böyle bir şey olabilir yani, hani böyle bir sonuç doğurabilir. Bilmiyorum, IoT dünyası zaten bambaşka bir dünya olduğu çıktı. Yani hani insansız hava araçları vesaire falan. Yani şu anda dronların zaten biliyorsun suikast amaçlı, hatta bilinçli olarak askeri amaçlı diyeyim. Hani kullanıldığını da görüyoruz, gözlemliyoruz. Aynı hassasiyeti burada da göstermeleri gerekiyor bütün üreticilerin. Müsaadenle şimdi ben de hazır böyle askeriye falan demişken benzeri bir konuya değinmek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda sevgili Murat bir haber vermişti. İşte Türkiye'de bazı şirketlerin hacklenip bunların aslında henüz kamuoyuyla paylaşılmadığıyla alakalı. Şu anda bizde de benzer bir durum var maalesef. Bir Türk şirketi yine yabancı ortaklığı bulunan, hatta işte bazı kamu otoriteleri veya işte sivil savunma sanayi gibi bir takım şeylere de iş yaptığını bildiğimiz çok saygın bir kuruluşun ransom saldırısına maruz kaldığını biliyoruz ve şu anda bazı işte yasa dışı olan hacking forumlarda özellikle ve işte ücret isteyen biliyorsun hackerların bulunduğu, işte falanca hesabı şu kadar para gönderin veya bana istediğim parayı göndermediler, o yüzden ben de ele geçirdiğim datanın bir bölümünü yayınlıyorum dediği bazı hack forumlarında şu anda bilgi paylaşımında bulunduğunu gözlemliyoruz. Biz ilgili kurum ve kuruluşlardan hani bununla alakalı herhangi bir yasal, doğrudan kendilerinin sitesinde veya işte KVKK gibi kurum sitelerinde herhangi bir yayınlanmış bilgi olmadığı için şu anda tabii ki ismini söyleyemiyoruz. Ama çok üzücü bu haberler. Özellikle ülkemizden geliyor olması, bu kadar yoğun ransom saldırılarıyla karşı karşıya kalıyor olmaları çok üzücü. Yine şu anda çoklu bir grup şirketi olarak faaliyet gösteren bir kuruluşun da ransom saldırısıyla uğraştığını biliyoruz. Bizler tabii ki bunu güvenlik camiasının içerisinde nabzı atan ve nabız tutan insanlar olduğumuz için biliyoruz. Ben sadece buradan herkese bir geçmiş olsun demek istiyorum öncelikle. Herhangi bir yardıma ihtiyacınız olursa her zaman aynı grubun içerisindeyiz tabii ki. Hepimizi bağlayan konular bunlar. Ama anlaşılan o ki Türkiye biliyorsun pandeminin pik yaptığı dönemlerde bir ara ilk 3'e hatta ilk 5'e girmişti. Yine aynı durum mu söz konusu acaba bilmiyorum. Yakın zaman istatistiklere bakmadım ama ransom bayağı bir can acıtıyor yine bu senede. Geçmiş senelerde olduğu gibi. Buradan tekrardan herkese geçmiş olsun diliyorum. Bir de çok kısa eklemem var. Sosyal medyada yine ortalık karışmış vaziyette. Geçen hafta söylemiştik. Bu hafta da benzeri durumlar var. İşte birinde 500 milyon, birinde 4,5 milyon şeklinde veri sızıntısı haberleri geliyor. Biri Meta grubuyla alakalı, biri de Twitter'la alakalı. Henüz bu saldırıyı veya işte veri sızıntısını kabul eden yok. Twitter cephesinde herhangi bir kabul veya red durumu yok. Daha önceden çıkmış olan bir verinin zenginleştirildiği iddia ediliyor. Meta tarafındaysa biz böyle bir saldırıya maruz kalmadık yakın zamanda. Bu olsa olsa daha önce çıkmış verileri zenginleştirerek veya tekrar tekrar paylaşarak elde edilmiştir şeklinde bilgiler geliyor. Bakalım buranın da izleyicisi olacağız, ne çıkacak?
Şirketlerin verdiği tepki açısından belki de Meta'nın verdiği bu gerçek bir sızıntı değil, bir şey yoktur tepkisi en insanları biraz bir cevap ihtiyacını tatmin eden, bir en azından bir cevap veren bir şey.
Aynen öyle.
Diğerlerinin hani cevaptan sakınmaları, hani Türkiye'deki durumdan bahsettin. Kim hani gerçekten öyle bir durum varsa hiç kimseye bir faydası yok. Yani hem kullanıcılar bundan etkilenecek hem daha önce yine Murat'la da konuşmuştuk. Uber'in mesela CEO'sunun saldırıyı saklamaktan dolayı hapis yatma durumu var vesaire.
Ya. Evet.
Onlar yani kişisel bazda da cezalandırmalar oluyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla nereye gidecek o olaylar onu merak ediyorum yani.
Bakalım izleyeceğiz, göreceğiz. Peki bu haftalık da bu kadar diyelim mi?
Diyelim. Herkese güvenli haftalar.
Hoşça kalın.